Bazı kokular hafiftir, çabucak uçuverir. Bazı kokularsa kolay kolay geçmez, uzun süre hatıralarda yer eder. Hatırlandıkça maziye götüren bir iz bırakır. Bazı kokularsa öylesine unutulmazdır ki, öylesine kalıcıdır ki tüm semalara sinmiştir. Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem miraca çıkarken birinci kat semaya çok güzel bir koku, tarifi mümkün olmayan bir koku yayılmıştı. Misklerden, esanslardan, bilinen her güzel kokudan daha güzel, gönlü okşayan, cezbedici bir kokuydu bu. İkinci kat semaya yükseldiğinde yine bütün semayı kaplayan o koku devam ediyordu. Ve Efendimiz o kokuya dalıp mest olmuştu adeta. Cebrail aleyhisselama, "Ey Cibril, bu birinci kat semadaki koku nedir? Ne kadar güzel kokuyor böyle?" deyince Hazreti Cebrail Peygamber Efendimiz'e, "Bu koku Maşita'nın kokusudur. Maşita ve çocuklarının kabirlerinden gelen kokudur." Sevgili Peygamber Efendimiz, "Maşita da kimdir ey Cebrail?" diye sorunca Hazreti Cibril Peygamber Efendimiz'e anlatmaya başladı. Maşita Firavun zamanında, Firavun sarayında, Firavun'un kızının saçlarını tarayan, onun hizmetçiliğinde bulunan bir hanım. Mişt, Arapçada tarak, taramak, tarayan kadın demektir. Maşita'nın hikayesi yürek sızlatan bir zulmün, bir ızdırabın hikayesidir. Maşita bir gün hamamda Firavun'un kızının saçını tararken tarağını yere düşürdü. Yerden alırken gayri ihtiyari olarak boş bulunarak Bismillah, yani Allah'ın adıyla dedi.
Firavun'un kızı fark etti bu durumu ve sordu. Nedir o söylediğin? Allah kimdir? Maşita bir an duraksadı. Tereddüt yaşıyordu. Eğer imanını gizlerse hayatını koruyabilirdi. Fakat imanını açıklarsa belki kızın da iman etmesine sebep olabilirdi. Ucunda ölüm dahi olsa hakiki bir Müslümanın yapacağını yaptı. Yani yaşamak için değil, yaşatmak için yaşamak. Maşita dedi, o Musa'nın Rabbidir. Firavun'un kızı şaşkına dönmüştü. Babamdan başka Rab mı var ki? Maşita, evet kızım dedi. Benim de, senin de, babanın da Rabbi Allah'tır kızım. Firavun'un kızı bir anda bağırmaya başladı. Derhal bu dediklerini babama şikayet edeceğim. Görürsün kimmiş Rab. Maşita başına gelecekleri biliyor ve kendini ona hazırlıyordu. Her bedeli ödemeye hazırdı. Kararını vermişti. Onun cihadı, mücadelesi buydu. Kızı her şeyi anlatmıştı Firavun'a. Onu yakalattı, huzuruna getirtti, sordu. Benden başka Rab mı edindin ey Maşita? Doğru mu duyduklarım? Zalimin istediği pişman olup ayaklarına kapanmasıydı. Bu zalimin zaferi olacaktı. Hz. Musa'nın inananlarından birini yolundan çevirip haşa kendine taptıracaktı. Maşita evet dedi, beni de seni de yaratan O'dur. Demek öyle, evet, vazgeç dedi Firavun, vazgeç seni affedeyim. Beni Rabbin olarak kabul et. Sen dedim Maşita, aciz bir adamsın. Bu kapının arkasında ne olduğunu dahi bilmezsin. Acıktığında yeri eşeler, karnın ağırsa iki büklüm kıvranır da güç yetiremezsin. Seni de beni de her şeyi de yaratan Musa'nın Rabbine iman ediyorum dedi. Firavun öfkeyle doldu ve emretti. Madem öyle saçlarından tavana asın ve beni Rab bilene kadar tırnaklarını tek tek sökün dedi. Saçlarından tavana astılar. Tırnaklarını tek tek söktüler. Aç ve susuz bıraktılar Maşita'yı.
Farklı işkenceler denediler üstünde. Ama Maşita yine de La ilahe illallah diyordu ve imandan dönmüyordu. Firavun iyice sinirlenmiş ve hırsa bürünmüştü. Maşita'nın çocuğu olup olmadığını sordu. İki kızı var dediler. Birisi 5 yaşında, diğeri birkaç aylık kundaklık daha. Getirilsin diye emretti Firavun. Kızlar getirilmişti ama çok korkuyor ve ağlıyordu. Annesini o halde gören kızı ağlıyor, anne diye bağırıyordu. Maşita çok ağır bir imtihan veriyordu. Yüreği paramparça olmuştu. Firavun bağırdı. İmanından dön yoksa kızlarını öldürürüm. Maşita, vallahi dönmem, sen zalimsin, sana boyun eğmeyeceğim. Çek ellerini masum yavrularımdan, yoksa Rabbim senden intikamımı alır. Maşita böyle bağırıyordu. Kahraman anne bir yandan ağlıyor, bir yandan oradaki herkese ve binlerce yıllık arkasından gelenlere, özellikle de bizlere iman dersi, şuur dersi, zalimin karşısında duruş dersi veriyordu. Firavun 5 yaşındaki kızı vahşice öldürüp kanını annesinin Maşita'nın üstüne sürdü. Firavun vazgeç dedikçe Maşita ikrarını tazeledi, tekbirlerini yeniledi. Belki en ağır imtihanlardan biri ona isabet etmişti. Fakat o imanın zaferini hazırlıyordu. Firavun iyice öfkelenerek emretti. Kazanda yağ kaynatılsın. Dev bir kazan kurdular. Firavun kundaktaki bebeği getirtti. Maşita vazgeç yoksa bu bebeği de öldürürüm, hepinizi kazanda kızartırım dedi. İşaret etti. Bebeği annesine yaklaştırdılar. Bebek günlerdir aç kalmıştı ve açlıktan ağlıyordu. Anasının kokusunu alınca emmek için aranmaya başladı. Maşita dayanamıyordu. Hem ağlıyor, hem kahrediyor, hem de sabrını yitiriyordu. O sırada şeytan temessül edip göründü Maşita'ya.
Sen ne biçim bir annesin? Baksana kundaktaki yavrun aç susuz. Sen Firavun'a yalan söyle. Bu bebek için onu da kendini de kurtar. Ne olacak imanımdan döndüm deyiversen. Kalbini görmez ya inanıverir dedi şeytan. Maşita iblisin dediğine meyletti. Tereddüt içinde vazgeçmeye yöneliyordu. Melekler vicdanından seslenmeye başladılar bu seferde. Sabret ya Maşita, cennet var, ahiret var ya Maşita, sabret. Fakat Maşita dayanamıyordu. Anneydi sonuçta, etten kemikten bir beşerdi nihayetinde. Büktü boynunu, dudaklarını kıpırdattı. Tam pes edecekken kundaktaki bebek dile geldi. Allah Maşita'nın o ana kadar gösterdiği kahramane sabır karşısında kundaktaki bebeği konuşturmuştu. Bu kundaktaki konuşma mucizesi gösteren dört bebekten birisidir. Bebek dile geldi. Ey anacığım sabret, Rabbin için sabret, beni düşünme. Allah bizim yardımcımızdır anne dedi. Firavun baş edemeyeceğini anladı. Hemen aileyi kızgın yağda diri diri yaktı. İşte o yanığın kokusu semayı kaplayan bir misk kokusuna dönüştü. Evet, her asrın maşitaları var. Her asrın da firavunları var.